Aslında Çağın Irmak yakın geliyor ama emin değilim. Yani, e, telefonla Joker hakkımı kullanmak yedim. istiyorum. 15 Telefon Joker hakkını kullanıyorsunuz. Cevdet, Karakurt, Mehmet, Çıtak ve Kaan Öcal. E, Kaan Öcal'ı aramak istiyorum. Arıyoruz efendim. Kaan Öcal'ı. Umarım ki o sinemayla alakalı biridir. Evet. Alo. Alo. Kaan Öcal. Evet buyurun. İyi akşamlar Ademak efendim. Mısınız? Nasılsınız, İyi misiniz? İyiyim, Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Mahmut Yarman'la yarışıyoruz. Bir sorusu evet. olacak size Mahmut'un. Doğru cevabı biliyorsanız 30 saniye içinde vereceksiniz. ile aranız nasıl diye sorayım. İdareler. Sinema sorusu geliyor. 30 saniyeniz saniye var. Kolay gelsin. Buyurun. Kaan. Efendim abi. C blok. Masumiyet. Üçüncü sayfa. Yazgı. Yeraltı filmlerinin yönetmeni kimdir? Bir saniye. Google. Düşünüyorum. Google'la mı yarışıyoruz Allah aşkına? Eee peki. Zeki Demir Alabilir miyim? C Bilom. Demir Kubuz. <laughs> Onu bile okuyamıyor. Tamam. Tamam. <laughs> sağ ol. Tamam. İyi günler. Yani hiç değilse Zeki Demirkubuz'un adını biliyor olsaydı ona da razı olacaktım ama Aa, o bile Zeki değil. Zeki Demirkubuz son kararı. Ben de çok bilinir zannediyordum Zeki gibi bir yönetmen, iyi bir yönetmen. Güzel miyim? Bu doğal. <laughs> Yok ben hiçbir şekilde güzel tamam. Olabilir. Bir ara bir dakika bakıyorum bunun arkasındaki o düşünüyorum. O <laughs> ya çok açık verdi ya bu kadar açık verilmezdi yani. <laughs> düşünüyorum. Ya sana bir soru ee... soruyorlar diyor ki yani fena değil bilirim ya biliyorum de yani <laughs> niye şey yapıyorsun?